Canım oğluşum, hayırlı günler dilerim sana. Al, yolluk hazırladım.
Üf anne ne biçim yerim bunları biliyor musun? Sağ ol be. Anne!
Bırak, bırak eşek sıpası. Kızlar hazırlanmıştır, birazdan inerler şimdi.
Ha, araba da hazır zaten.
Aa, kızlar, siz niye hazırlanmadınız ki?
Kıvılcım yine saatimizi bozmuş.
Evet, hadi bakalım hayatım. İyi dersler. Çekil, iyi dersler.
<laughs> Ezikler! Hocaya da dersten kaçtığınızı söyleyeceğim.
Ay siz şu bacak kadar boyunuzda dersten kaçmaya falan utanmıyor musunuz ha? Amcanız gelsin. Tek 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 şikayet edeceğim. Onu ya da rencide edeceğim sizi.
Ya biz dersten falan kaçmıyoruz ki Aslı yenge.
Kıvılcım Hanım yine saati bozmuş.
Kahvaltı bile etmedik.
Ay hayatım ben sizi beklerim, ayıp ediyorsun ama.
Gerçekten mi?
<laughs> Ay Aslı ne kadar saf bunlar ya. Şunların ezikliğine bir bak. Ay dayanamam ben size. Neyse hadi Sebastian gidelim biz de.
Ay, Kıvılcım Hanım, kızları da bekleseydiniz hemencecik hazırlanıp kahvaltı edip gelirler sizin de. Daha vakit var.
Sana bir şey soran oldu mu müstesna?
Yok, hayır Aslı Hanım.
O zaman senin işin gücün yok mu canım? Çık git buradan. Git. Mutfakta bile işin yok mu senin? Yürü, yürü, yürü. Hadi sen de arabayı filan ısıt canım. Benim kızım üşümesin. Bu ezikler yüzünden de geç kalacak derse.
Tamam, tamam nasıl emrederseniz tamam.
Hadi, Hadi canım, hadi canım.
Tamam. Nasıl kızlar görüşürüz ya. Of.
Hadi güle güle, güle güle. Siz de dikiliyorsunuz burada. Hiç utanmıyorsunuz değil mi yengenizin karşısında böyle pijamalarla çıkmaya? Çıkın yukarı, çıkın üstünüzü değiştirin. Çıkın, çık, çık. Ay, alemsin vallahi.
Görünce çok şaşırdım vallahi. Bizim Melisa alışveriş merkezinde indirim mevsimi o dükkandan bu dükkana koşmuyor mu?
Koşmuyor mu? Koşuyor mu? Koşsun ne var ki? Ay yoksa kadıncağız düşüp yerini falan mı kırdı?
Keşke düşse kafası patlasa daha iyiydi. İndirimden kıyafet seçiyordu ayol.
Ha sen o yüzden şey yaptın tabii. Tabii canım haklısın, haklısın. <laughs>
Bizim Pelin de aşçısını kovmuş.
Niye?
Ama çok haklı kadın yani. Düşünebiliyor musun misafirlere musakka ile pilav yapmış. Ne risotto, ne sebze graten, ne deniz mahsulleri. Bizim beslenme türümüze uyan hiçbir şey yapmamış şekerim. Misafirler de aç kalmış.
Tabii aç kalırlar. Musakka. Ay, yani tadını bile bilmem. Üf.
Domestik olursan sosyetik olamazsın değil mi ama?
Değil mi ama, değil mi? <laughs> Ay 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 vallahi pastalar börekler zahmet ettirmişsin. <laughs>
Başka isteğiniz var mı benim?
Yok Ruskana, gidebilirsin. Laf aramızda bu yeni hizmetçimden çok memnunum şekerim.
Ha, çayı da çok güzel. Karanfil falan mı attı acaba içine?
Ayol ne çayı ne pastası. Hiçbir şey yapmasa da olur. Yabancı olması yeter zaten.
Nasıl yani?
Kendisi hakiki Moldovyalıdır. Bu ara baktım Moldovyalı hizmetçiler çok moda. Bir tane de ben aldım Aslı'cım. Ay senin Moldovyalı hizmetçi yok mu yoksa? Türk deme sakın, aramıza soğukluk girer.
<laughs> <laughs> Yok canım. Türk olur mu? <laughs> Benimki de şey, ecnebi, Moldovalı.
Çok moda çok. Daha önceden uzak doğulu hizmetçiler modaydı biliyorsun. Ama modası geçince ben uzak doğulu hizmetçimi gönderdim. Çekiçe'nin kız kardeşiydi.
Hadi canım. Aman iyi etmişsin. Böylelerini göndereceksin gidecek. Benimki de çok çok uzak diyarlardandı. Ben de gönderdim gitti. <laughs>
Sonra bunların hepsi de üniversite okumuş, tahsilli oluyor. Benimki nasıl mesleği astronot.
Ay evde uçuyor mu yoksa? <laughs> Ay Allah beni kahretmesin.
Uzay Bilimleri Üniversitesi'ni bitirmiş. Ama ülkesinde 30 bin kadar astronot olduğu için iş bulamıyorlarmış. Düşünsene 30 bin astronot Ay'a gitse ay yörüngeden fırlar vallahi.
Ya. Ay, ay.
<laughs> Sahi seninkinin nasıl işini?
Benimkinin işi mi ne? Ben bilmiyorum yani, sormadım canım, sormadım. Hizmetçiyle muhatap olmuyorum ben. Hizmetçiyle muhatap olan başka bir hizmetçi var, ona sordurtturayım daha sonra.
Dur ben sana geldiğimde sorarım.
Tabii canım, sor sen sor.
Uçtum geldim.
Neredesin müstesna? 2 saattir zır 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 kapıyı çalıyorum, açan yok canım. Bu ne biçim iş böyle?
<laughs> Ama Aslı Hanımcığım olur mu hiç öyle şey? Daha kapının ilk çalışında.
Kes sesini, kes, kes! Bana cevap verme. Ben senin için alışverişlere gideyim, hanımefendi kapıyı açmasın.
Benim için mi? Nasıl yani anlayamadım.
Bayağı bu poşettekiler senin.
Aa! İyi de Aslı Hanım, ben bunları giymem.
Ne demek giymem?
Ama Aslı Hanımcığım sağ olun, düşünmüşsünüz, almışsınız, iyi hoş da. Hani bunlar benim giyim tarzıma birazcık ters düşüyor.
Allah Allah, bak sen! Ay zaten ben senin memnuniyetin için almadım ki bunları canım. Evde çalışırken bunları giymen için aldım. Hadi bakayım git giy.
Aha tövbe tövbe estağfurullah, bir yaşıma daha girdim.
İstersen 100 yaşına gir ama bunları giyeceksin. Anladın mı beni? Hadi bakayım git, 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 git.
Ay, gidiyorum Aslı Hanım, peki.
Şu çantanı da yerine koy.
Allah.
Oh, sonra da bir kahve yap. Evet, fena değil. Şöyle dön bakayım. Dön, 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 dön. Şu kafandakini yalnız çıkaracaksın. Yarına güzel bir şeyler tak. Hizmetçi gibi ol. Bundan sonra çalışırken bu kıyafetleri giyeceksin. Anlaşıldı mı?
<laughs> İyi de pek rahat değil Aslı Hanım. Hem ne gerek vardı ki?
Allah Allah. Sana mı soracağım canım? Ona ben karar veririm. Anladın mı beni? Çekiştirip durma şunu.
Peki Aslı Hanım, siz nasıl emrederseniz.
Hı. Müstesnacığım. Şimdi gelelim asıl yapman gerekene.
Nasıl? Yapmam gereken başka bir şey daha mı var Aslı Hanım?
Herhalde yani. Hizmetçi kıyafetleri giydin diye oldu bitti mi yani? Daha bir sürü yapman gereken şey var canım. Şimdi eve herhangi biri geldiğinde, bir misafir geldiğinde kesinlikle, kesinlikle Türkçe konuşmayacaksın.
Niye Aslı Hanım?
Yabancı, ithal hizmetçiler gibi davranacaksın, anladın?
<laughs> İyi de Aslı Hanım, ben yabancı dil bilmem ki. Bir tek kuş dili bilirim. Naga sığın sığını kız, aga sığın haga.
Ay yeter, kes! Bu olmaz, çocuk mu kandırıyorsun müstesna?
<laughs> İyi de ben başka yabancı dil bilmiyorum ki.
Onu düşündük herhalde. Al. <laughs> Bak, Türkçe, Rusça sözlük. Al bakalım bunu, sular seller gibi ezberlersin.
İnşallah ezberlerim yani.
Yaparsın, yaparsın müstesnacığım. Şimdi müstesna dedim de bundan sonra senin adın müstesna değil. Monika, senin adın Monika.
Aa, tövbe estağfurullah. Aslı Hanım, elhamdülillah ben Müslümanım. Koskoca müstesna niye Monika olsun ki?
Niye olsun biliyor musun? Ben öyle istiyorum da onun için öyle olacak müstesna. Ay yeter artık, itiraz istemem. Ne söylesem kep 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 karşı geliyorsun canım. Allah Allah. Tepeme attırma, adını Natasha yaparım yoksa.
Aman Natasha olmasın. Tamam. Monika, peki nasıl isterseniz Aslı Hanım.
Evet, şimdi ne diyordum? Yarın misafirlerim gelecek Ay müstesna değil. Monika, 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 Monika. Dilimi alıştırayım değil mi? Monikacığım yarın misafirlerim gelecek. Onların yanında sular seller gibi Rusça konuşurken asla Türkçe konuşmamaya dikkat edeceksin. Hele bir Türk olduğunu anlasınlar. Hele bir anlasınlar. O dakika seni işten kovarım, anladın mı?
Anladım, anladım. Eve kim gelirse gelsin yanlarında hiç Türkçe konuşmayacağım. Sular seller gibi Rusça konuşacağım. Benim adım da Monika. Monika.
Aferin sana. Hadi bakalım çık şimdi. Çık, çalış.
Monika. Ben Monika'yım. Ben Monika'yım. Ben Monika'yım.
Oh, Monika! Monika!
Efendim Aslı Hanım.
Bir kahve yap canım.
Hoş geldiniz. Dobra Paşalavat. Size ne ikram edebilirim? Çıtıyor hatiti. Başka bir isteğiniz var mı? Çıtıyor yişo hatiti. Güle güle. Dazvidniye.
Kolay gelsin. Annem nerede? Anne. Anne bu gördüğüm sen misin?
Evet benim.
Aslı Hanım istedi oğlum.
Anne çok istiyorsa kendi giysin canım. Öyle şey mi olur ya?
Ne yapayım, mecbur kaldım. Giymezsen kovarım dedi.
Öyle bir şey yok. Kölesi sanıyor herhalde seni. Ben Ekrem Bey'le konuşurum.
Aman yok oğlum konuşma. Evde benim yüzümden hırgür çıksın istemiyorum. Birkaç gün giyeyim, hevesi geçince vazgeçer zaten.
<laughs> Allah'ım ya. Allah.
Aldı kurt gibi acıktım.
Ay hayatım biliyorsun müstesnayı. Uyuşuk onun yüzünden. Müstesna! Ay neredesin canım? Çorbaları bize açlıktan öldükten sonra mı getireceksin?
Zaten açlıktan ölmesek de müstesnanın yemeklerinden zehirlenip ölürüz.
Ah, müstesna, bu ne kıyafet?
Sağ olsun Aslı Hanım almış Ekrem Bey. Ama hiç yakışmamış değil mi? Ekrem Bey, ben gidip hemen kendi giysilerimi alayım mı?
Hayır efendim, bunları giyeceksin, üstünden çıkarmayacaksın. Hayatım hizmetçiler hep böyle giyiyor ama. Yoksa çok fena rencide ederim seni ona göre.
Emredersiniz, siz nasıl isterseniz Aslı Hanım.
Neyse canım üzülme, bu da fena değil.
Kıvılcım, bu yakınlara sirk mi kuruldu?
Ha, ne bileyim ben, besleme. Neden sordun ki?
Niye olacak? Baksana etrafta İtalyan maymunları dolaşıyor.
Aferin ezik, güzel espriydi ha.
Aa, yalnız rica edeceğim Kıvılcımcığım, burada sadece iki tane ezik var. Onlar da yanımda oturuyor.
Leyla sen ne dediğini farkında mısın?
Çok ayıp.
Leyla çok ayıp evladım, ne diyorsun sen?
Aa, hayatım şey yapıyor çocuk, şakalaşıyor kardeşleriyle. Onun için karışma, ayıp ayıp değil mi öyle? <laughs> Canım benim canım. Sen hep böyle espriler yap, ben seni hiç rencide etmem. <laughs> Canım.
Ay, bu çorba buz gibi. Git ısıt da getir. Yengemden o kadar para alıyorsun, hala bir sıcak çorba yapıp önümüze koyamıyorsun değil mi?
Canım benim canım. Ay ağzından bal damlıyor bu çocuğun. Yerim seni, kurban olurum sana canım benim. <laughs> Çık git sen de hadi.
Ya Kıvılcım çok kötüsün ya. Ha, ben miyim kötü?
Ne oldu? <laughs> Komik bir şey var herhalde.
Aslıcığım senin bu Rus hizmetçi biraz şey gibi duruyor.
Ne gibi duruyor canım?
Canım ne bileyim, boy pos olarak hiç Rus'a benzemiyor da.
Ay vallahi ben de söyleyecektim ama vazgeçtim. Hiç bu kadar kısa boylu Rus görmemiştim. Benim bildiğim Ruslar uzun boylu olur yani.
Doğru biliyorsun, doğru biliyorsun da. Hayatım bu kadıncağız küçücükken kaynar kazana düşmüş, çekmiş öyle küçücük kalmış, yazık.
Allah Allah.
Ya.
Ben de öyle Allah Allah dedim önce ama inanılmaz marifetli. Yani şu koca evi inan bana tek başına böyle bal dök yala yani o kadar temiz tutuyor. Ülkesinde 9 üniversite, 7 yüksekokul bitirmiş, inanır mısınız? Üstelik roman da yazıyor. İnanın bana 16 tane romanı var. Ülkesinde Dostoyevski'den bile fazla okunuyormuş. Ve en önemlisi şu, ülkesindeki YÖK'ün başkanlığını yapmış bir süreliğine.
Ya.
Helal olsun.
Ya ben de öyle dedim, helal olsun dedim. Şekerim yani. <laughs> Koskoca Aslı Aykar yani yoldan geçen Rus'u da eve hizmetçi diye sokmaz herhalde değil mi? Araştırdım, araştırdım. En kültürlüsünü, en güzelini, enini buldum, enini.
İşte geldi. Dobrayevna Turkish tea.
Spasiba şekerim.
Spasiba ne? Aha, eşek sıpası mı?
Spasiba teşekkür ederim demek ya Rusça'da. Bilmiyorum demeyeceksin herhalde.
Müstesna! Çok çok müstesna bir kimse kendileri yani. Monikacığım, adam gibi oynasana rolünü canım.
Ah, spasiba tabii canım.
Ben de birkaç kelime öğrendim Rusça. Tabii benim hizmetçiden.
Ya.
Ben demin duymadım da onun için şey ettiydim. Spasiba teşekkür ederim demek tabii. Hatta Dobrocevna Gorbaçevna Dzıganskaya. Bu da bizim oralarda afiyet olsun rica ederim demektir. <laughs>
Müstesnacığım, sen şu börekleri pastaları getir hadi canım. Monikacığım. Ay müstesna teyzem aklıma geldi.
Da Aslı Hanım.
Hadi. Sağ ol. <laughs>